Biz oyun, sen oynayacak mısın daha Sezer? Ben
Oynarım abi, ben hırslandım ya.
Tamam.
Sezer bak burada adam var, geliyor.
Bir dakika enişte. Seri oynuyorum.
Ya.
Bunu vurdum içeriye. Üstüm var.
Helal lan enişte.
Aha, arkadan geliyor.
O taraf bak, biz burada bu taraftayız.
Gelmez o gelmez.
Vurdum bunu da.
Ha bak arka geldi bile. Aykut abi köşeye geçti.
Bunlar kapışıyor ya. Öyle.
Tamam, bu da nak.
Var mı Aykut abi?
Tamam, dört leşim oldu, dört leşim.
Hiçbir şey yok.
Ben şu arkaya geçiyorum.
Kit yok mu ya?
Arkaya geçiyorum diyorsun oğlum, hiçbir şeyimiz yok.
Sola sola sola. Şuraya.
Şeyimiz yok.
Nasıl?
Adam şurada lan. Çocuğum.
Kitin var mı Aykut abi?
Oha.
Bunlar var.
Sağdan biri sıkıyor.
Abi yemin mi ettin?
Sezer buradan biri sıkıyor.
Bir dakika enişte. Bot var.
Arkana biri indi.
Onu vuramadım. Kanka arkaya değil, Aykut abi enişte şuraya bakmanız lazım.
Oğlum o, o, o
Enişte bir daha indi, bir daha indi.
arkanda lan.
Evet. Beni alabilirsen iki tane bot var enişte.
Helal lan enişte.
Kit var mı?
Arap.
Dur oğlum da botlar da ölmüyor.
Sezer dört x atayım mı? dört, dört atayım mı dört?
Adam var bende. Bot mu? Ya bot. Allah seni kahretmesin ya. Aa adam önümde önümde önümde. Bomba atıyorum çukurdan.
Bomba bomba. Ha kill geldi bana. Güzel. Oynuyorum önden.
Daha var adam, daha var. Buradan üç leş daha alsam şu an yeter yani. Eldiven olan var mı eldiveni? Şu üste çıkayım.
Öteki eldivenden var ya, uçmuyor bu. Attım buraya.
Otur aşağı kanka. Gidek. Aa dört kişi oldu yine. Yakın oynayalım da alalım ya killleri.
Dur.
Aynen bir tanesi bot kanka.
Bana sıkıyor.
Kanka iki orada.
Patlatıyorum.
Lan haydi.
Patlat patlat. Gel.
Oynadım.
Geliyorum bekle. Önünden geçiyorum. Burada içeride galiba. Aynen.
Ha içeride.
Hoba. Aa şeyde sağda.
Kaykayla, kaykayla gitti diğere.
Şurada.
Ara kaçtı lan.
Kaykayla gitti ya diğere.
Hala bir kişi gösteriyor. Aa bak bomba atıyor.
Oğlum nade falan atıyor lan.
Çukurda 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 Kamil. Şuralarda bir yerde.
Aa burada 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 benim yanımda.
Geldim.
Pusuyor. Salak lan bu.
Hmm.
Salak bu. Harbi bildiğin salak süzme. Buggy geliyor. Anam. Oradan buggy geliyor. Açtı
Tamam öldü.
Bagi nereye gitti?
Kanka kaykay yukarı doğru çıkalım. Ha.
Ha, bot geldi.
Sağdan geldi. Bot geldi.
Gidek de basak Tokyo'ya. Araplar sever Tokyo'yu. Sanki içinden bir ses diyor ki yolda giderken bir tane bot, bot ez, ezeceğim gibime geliyor.
Aynen.
Valla bot da çıkar ya şimdi. Var adam.
Aa araba var. Atladım önüne. Atladım atladım.
Yo yo atlama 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 atlama.
Çıkma çıkma. Hemen önümüzde duvarda.
Kanka kit var mı zehir? Kanka burayı senle oynayalım, beklesene. Kaçlar oğlum burası ya. Neyse Tokyo'ya bir daha ineriz ya. Kanka adam adam yok değil mi?
Bot geliyor buradan.
Harbi mi? Kalacak on kanka onu da vurduktan sonra.
Buradan. Direkt seni alın da geçtim bota. Dedim ki bu.
Kanka gördüm onu ya, tepeden vururum.
Geliyor bana da.
Ben biraz bir şeyler alayım da.
Pompalı mermisi yok mu hiç?
Allah elhamdülillah.
Kanka fazla scope var mı zehir üstünde?
Var var. Kaç istiyorsun? üç, altı.
Dur, M dört var da burada. Heh, tamam. üç kanka, üç alayım ya.
dört var burada. dört, dört x var. dört var.
Tamam. Tamam tamam çektim çektim.
üç de ben, <clears throat> üçü de ben bıraktım buraya bak.
Fazla scope var ha elinde. İsteyen var mı? İki araba gidek ya. İki araba iki araba.
Oo çok kastı.
on kill daha çekmem lazım. Vallahi bak bir tane bile kill kaçırmamam lazım. Aykut abi direkt girsen abi.
Aa, adamlar burada, gel gel.
Oo solda solda.
Gir gir zehir.
Gel gel, soldalar.
Gir gir kanka direkt.
Şurada.
Dur dur yoldan geliyorum.
Abi siz yemleseniz onlara.
Gir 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 gir.
Buradalar. Buradalar, burada içerideler, gel. Ha geliyorlar.
Sezer önümde.
Benim olduğum yerde. Burada burada. Bir daha var, bir daha var.
Can basıyorum, can basıyorum.
Bir daha var orada.
Önümde. Önümde.
Can basıyorum abi, can basıyorum.
Geldi.
Tamam. Alsana enişte. Dur dur vurma vurma.
Oy.
Yo yo, çık çık.
Vuracağım vuracağım.
Abi Sezer'in canı
Tamam.
Can basıyorum bir daha.
Bak.
on sekiz oldu.
Bir takım daha var ama bunlar fight diyordu.
haram haram diyor. Var var. Gitti mi yoksa kaldırmasına mı ben?
Bence sanki bunlar bunları bitirdi gibime geliyor ama.
Neyse Sezer.
A M G. Geliyor.
Araba geliyor, araba geliyor.
Arkadaş var.
Oy, tepe sıkıyor sol taraf.
Ay. Araba durdu Sezer şurada.
Tepe değil, tepe değil, bak açıkta Sezer.
Oo.
Bir dakika enişte bir dakika.
Şurada Sezer. İki kişi.
Dur lan enişte sen bugün amma heyecanlısın lan.
Bunu oynadım buna. Bunu oynadım.
Abi adamlar açıkta, o yüzden işaret attım.
Önümde adam var da nerede ya?
Bunu oynayın. Sezer'le oynayın. Gel gel. Sezer'e gidelim.
Ha kulüp arkası.
Aa burada lan.
Abi kulübü arkasında abi. Ben adamı zaten biliyorum, gösteriyorum da siz.
Sezer araba geliyor, araba geliyor.
Dur kanka vuracağım hepsini.
Yok. Yok Sezer.
Enişte sen git.
Acil oynamanız lazım Sezer'e.
Abi gitmeye çalışıyorum.
Bekle kanka bekle. Bomba da patladı. üç kanka son.
Vur oğlum onu da.
Sezer içeride, altında altında atla vur.
Son bir.
Tamam.
Sen nesin ya?
Direkt
İn lan Zey.
Aa oyun G G.
finish ya. Oyun çöktü, bir daha çöktü oyun.
Oyun çok kastı lan.
Araba geldi.
Araba geldi.
Araba geldi, araba.
Araba geldi ama.
Durdu.
Dur abi.
Çatıda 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 Sezer.
dört üçler.
Çatıdakini vursana oğlum.
Bak.
Çatıda.
Çok iyisin.
Hangi çatı abi?
Bak, şu önümüzdeki çatı bak dikkat et.
Aynen önünde önünde.
Öyle. Bunu da vurdum ben sağdakini mecbur.
Çatıya mı vurdun?
Ha.
Abi bir daha varmış burada.
Gel abi geri gel.
Daha var oğlum vurdum ya.
Şeker büyük ihtimalle.
Çekemez çekemez. Tamam gel.
Tuttum ya. Tuttum ben bak.
Sezer sende kılıç yok mu? Kılıç atayım mı sana?
Yok ki kanka. Atsana.
Bıraktım buraya. Bomba da bıraktım. Molotof da bıraktım.
Dur alacağım alacağım.
Dağda evin içine girdi.
Oo bunlar fightlıyor.
Oynama, oynayıp vurmamız lazım bu aradan.
Sezer şu evin içinde merdivende. Neydin var mı oraya?
Bir dakika.
Merdivene.
Şeyim yok. Bir saniye. Mutas kılıcı alamıyorum.
Aykut abi gitme evin içinde merdivende.
Tamam, sisleyeceğim buraları.
Tamam bitti, bir kill daha geldi.
Şu merdivenin şeyinde ha, dikkat et.
Yukarı oynuyorum.
Ağzına tüküreyim, buradaymış oğlum.
Abim benim ne yapıyorsunuz?
Gel gel, bitiremez onlar. Zehir gel beni al aşağıdan.
Abi yakıyorlar çok kötü. Sezer atladım.
Zehir bir bitir oğlum sen kendine. Çok iyi. Enişte bir gel.
Bomba var, dikkat edin. Bomba var. Abi bomba bıraktım oraya. Abi Sezer
Tamam bitti bitti.
Sezer oynadı ya.
düşerse sıkıntı.
Tam geliyorum ben. Kaldırmam vardı zaten.
Oğlum lan ne oynuyor bu? Helal lan.
Bir takımla çarpışınca çarpışıyoruz ya.
Sezer, o- Sezer oynadı ya. Kaç, kaç takımla çarpıştım orada.
Vallahi çarpıştım burada var ya, kıyım yaptım burada.
Sarıya git, sarıya, sarıya. Sarıya git, sarı işarete.
Gidiyorum abi. Orada adam yoktur ki. Tepededir bunlar, tepededir.
Hmm.
Okay.
Var mı? Bir uzaktan bakın abi göz ucuyla.
Adamların ne işi var tepede, in şuraya ya.
Kastı kastı. Araba gelecek, araba gelecek. Aa bak aşağıda geliyor geliyor geliyor.
Araba gidiyor zaten bak.
Marked a location. Marked a location.
Şurada bak gidiyor.
Durdular lan hangarda.
Benzin bitiyor.
Abo. Çok kasıyor.
Ne yapıyorsun Sezer sen?
Üçlü hangardalar mı?
He.
Aynen bak şu hangara girdi.
Bak ha beraber.
Niye beraber? otuz kilo gel yok mu otuz? Dön şuradan. Kişi onlar. Ananı satayım aşağı düş.
Patladı. Bir daha patlatacağım. Ananı satayım yapma. Adamlar da patladı mı? Dur bomba var bomba var bomba var.
Hey.
Ya adam arkada.
Kanka hiç uğraşamıyorum Dodgele modgele
Seni kim patlattı Aykut abi?
Geldi.
ya.
Kim patlatabilir?
Sizar.
Aman ölmek. En iyisi drop'u bir çekeyim mi ya? Garanti olsun. Arkada şurada.
Watch out!
Win de var aynen, o yüzden garantilemek istiyorum ya.
Nerede lan drop? Aa burada. Almışlar ama yine de sen bilirsin.
Kask var ya olsun. yüz doksan yelek. Bende var ya M G var bir de M S fazla yüksek değil ya. Aman aman aman. Neyse tepeye çıksana, bunlar tepededir şurada. Eve yakın geçmeyelim de düzeltmesinler bizi.
Çok alakasız bir şey.
Artık
Geri zekalı oyun.
satmayalım ya artık. Vuralım ya, arabayla oynamayalım.
Skop olan var mı fazladan? Ben neyse.
Bende var var üç aldım.
Var al saldım.
Tamam, aldım üçü. Ben şu sağa doğru açılıyorum.
Aa adamı görmüyor musun? Sezer bak bak.
Arkadan gelmesin ha.
Sezer. Kaykayla drop'a gidiyor.
Tamam vuruyorum.
He.
Tamam bunun arkadaşları burada burada gel. Gel.
Güdümlü.
Alana düştü birisi. Bot galiba ya. Oy ne çektim lan?
Oy. Nedir ya onlar da büyük ihtimal.
Ha buradan biri geliyor bak.
Çekeyim mi abi, otuza tamamlayak mı?
Tamamla tamamla gel buradan. Koşarak geliyor aşağıya lova girdi.
Ağaçta mı lovda mı abi?
Lova girdi önümüzdeki lova.
Aykut abiye geçiyorum ben.
Geliyorum ben de arkandayım.
Oğlum niye atıyorsunuz şeyi?
Hani abi nerede?
Kör oldum. Burada bir yerdeydi ya, dur bakayım.
Tamam öldü. yirmi dokuz.
Şu aşağı evde buggy mi durmuş? Aşağıya bakayım.
Ben yukarı doğru çıktım.
Son iki mi?
Aa önümde önümde önümde. Vuruyorum vuruyorum otuz yapıyorum.
Aynen.
Yap.
Ağaçta. Adam çok iyi kaçtı biliyor musun? Yemin ediyorum bak. Ama birazdan
Hangi ağaçta?
ama bundan kaçamayacak diyecektim. Ağaçta ağaçta.
Çeke, çekin onu.
otuz. Son bir. otuz bir.
Tamam.
otuz bir iki de iddialı herhalde ya bende.
Aa burada burada Sezer yanımda. Sezer yanımda.
Bakıyorum.
Aa şurada lan.
Bak burada ağaçta. Bak bak burada ağaçta.
Bunu vur.
Ha gördüm. Ne yapıyor ki?
Yani.
Abi bir ortadaki adamların zorluğuna bak. Bir şu otuz bir kilo alırken ki adamın eşekliğine bak. Yani bu sona kalmış yani, öyle düşünün arkadaşlar. Ama kaç hasar var falan merak ediyorum. Bir bakayım da. dört bin on dört. Güzel güzel.